Evet, Decathlon'dan almış olduğumuz e, Arpenaz e, Family dört nokta bir Fresh Black özelliği olmayan çadırımızı tanıtacağız. E, biz e, dört mevsim kamp yapan insanlar için e, olmazsa olmaz e, bazı durumlar var. Bunlar e, birçok çadırda yok. Olanlar da pahalı zaten. Biz elimizden geldiğince deneyim yaşayarak e, bunları birkaç ekleme yaptık. Onlardan bahsedeceğim size. Öncelikle çadırın dışından başlayalım. Çadırda görmüş olduğunuz üzere birçok ölü nokta var. Kapalı nokta var. Yani dışarıdan gelen e, kişileri veya e, etkenleri göremediğiniz birçok kapalı alan var. Buralardan bahsedeceğim. Bu çadırın sadece bu kısımda bir penceresi var. Bu penceresi de yeterli değil tabii ki. E, eklemiş olduğumuz sobadan da bahsedeceğim. Öncelikle e, kapı ve yan tarafta e, oluşturmuş olduğumuz sineklikten bahsediyorum. Çadırımıza sonradan eklemiş olduğumuz e, böyle bir sineklik mevcut. Bunu kış mevsimi için değil de genelde yazın e, sıcak havalarda çadırın içine gölgelik olarak kullanmak için, devamında dışarıyı rahat bir şekilde görebilmek için, hava sirkülasyonunu sağlamak için oluşturmuş olduğumuz bir şey. Bir de köşede var, oraya da bakalım. Şuraya tut. Çadırda sonbahar ve kış aylarında soba yaktığımız için e, içeride ciddi anlamda bir sıcaklık oluşuyor. E, bunun da tahliyesi için genelde bu sineklikleri açmamız yeterli oluyor. Yani ferah ve temiz bir hava oluyor içeride. <clears throat> Fazla olan ısıyı da sineklik kısımlarından atıyoruz tabii. Buna dış kısımdan eklemiş olduğumuz iki parça var. Sinekliklerimiz. Devamında soba kısmına gelelim. <clears throat> Kesinlikle e, bu tarz çadırları iple bağlanan e, şu şekilde gerilen çadırları düz bir zemine ve gergin bir şekilde bağlamak gerekiyor. Yoksa içerisinde bir e, buharlanma, e, bir durum söz konusu olabiliyor. E, devamında buraya gelelim.
Yazlık bir çadır olduğu için, dört mevsim bir çadır e, olmadığı için şu alanda, şu görmüş olduğunuz ara alanda kalan kısım e, normalde iç kısımdan fileli. Biz devamında ısı kaybını kış aylarında e, yaşamamak için e, orayı da kapattık. Oradan da bir ısı kaybı yaşamıyoruz. Devamında ısıyı yine içeride tutabileceğimiz e, bir durum daha var. Normalde e, Arpenaz Family dört nokta birin, e, biraz daha çevir bana. Beni görebiliyor musun? dört nokta birin e, alt kısımları, şu görmüş olduğunuz hususlar e, orijinalinde açık. Yani yazlık bir çadır olduğu için bu aralardan hava girmesini sağlamışlar. Yani yüksek tutmuşlar. Biz devamında alt zemine e, bir branda yardımıyla birlikte ölçülerine nazaran çift taraflı olarak bir fermuar diktirdik. Yani ısıyı e, buradan da kaybetmiyoruz tabi. İç kısımdan yine köşelerden göstereceğim. Tamamı e, altı komple kapalı. Yani kış mevsiminde e, soba çadır kısımlarında olmazsa olmaz. Yani dışı, aileli, e, aileyle birlikte gitmiş olduğunuz kamplarda e, çocukların dışarıda kalması soğuk havalarda pek sağlıklı olmuyor. Bu yüzden dolayı yaşam alanı iç kısımda e, büyük olduğu için sobalı olan alanda gayet normal şekilde e, kalabiliyoruz. Yani şu kısmı sobanın baca çıkışını getir gösterelim yakından. Sobanın baca çıkışını şu şekilde branda kısmından oluşturduk ve çift taraflı bir yalıtım malzemesi kullandık. Bu sök tak bir yalıtım malzemesi. Devamında e, sobaya uygun olarak e, bir boruyla birlikte ve başlıkla birlikte işlemi tamamladık. Şu dış kısmından arkadaki kısmı da gösterelim. İçeriye geçelim artık. Yani çadırın şu görmüş olduğunuz alanları normalde açık e, olan alanlar ve buralardan ciddi anlamda sonbahar ve kış aylarında ciddi anlamda soğuk giriyor içeriye. Şu şekilde söylediğim gibi branda yardımıyla birlikte çadırın kendisiyle birlikte ve brandanın karşılığıyla birlikte bir fermuarla işlem gerçekleştirdik. Şimdi çadırın içerisine girelim. Aşağıya doğru basarak getir. Aşağıya bas. Şimdi çadırın dışında söylemiş olduğumuz gibi eklemiş olduğumuz hususlar iki tane büyük boyda sineklik. Devamında pencere kısmından bir baca çıkışı yaptık. Şu kısmı açıp iç kısma girdiğimizde Yani burası e, iki bölümlü olan bir çadır. E, bu ön kısmı oturma alanı veya misafirleriniz varsa e, onları da ağırlayabilirsiniz. Devamında bir de iç çadırı var. İç çadırı dört kişilik. E, bir aile için yeterli. Yani soba kısmı e, mümkün olduğunca kamp sobaları kullanılabilir. Yani bizimki biraz daha e, uygun ve ekonomik bir soba oldu. Yine bunda da yapmış olduğumuz eklemeler var. Çünkü üst kapak e, ince bir kapak olduğu için ısıyı çok rahat iletiyor. Soba da aynı şekilde. E, biz bir malzeme ile birlikte bunu sabitledik. Çünkü dumandan e, vesaire etkilenmemek için. Yani ısı e, gerçekten iyi derecede. İçeride çok rahatlıkla oturulabilir kışın. İç çadırı da gösterelim. Yani bu kısım zaten e, Arpenaz Family dört nokta birin e, genel yapısı itibariyle oluşturmuş olduğu bir iç çadır. Yaz aylarında e, veya mevsim geçişlerinde böceklerden etkilenmemek için, yani böcek girişini engelleyen her tarafı fileli ve kapalı bir alan. E, genelde biz bu iç çadırı tabii ki kullanmıyoruz. Çünkü ısı iletimini e, çadırın tavan kısımlarında ve alt kısımlarında kaldığı için çadırın içerisine, yani iç çadırın içerisine çok fazla e, etki etmediğini düşünüyoruz. Bu sebepten dolayı bu iç çadırı kaldırıp o alana yatağımızı sererek e, o şekilde kullanıyoruz. Devamında sobanın e, alt kısmını şöyle bir izolasyon malzemesi almak lazım. Yani gece e, bir köz düşmesi durumunda vesaire e, çadıra zarar vermemesi, yani çadırı yakmaması için böyle bir şeye ihtiyaç var. Devamında çoğu kişi arka kısmın e, ısınıp ısınmadığını soruyor. E, soba bacası dikey e, ve biraz daha uzak düştüğü için arka kısımda herhangi bir ısı durumu vesaire, yani çadıra zarar verecek bir durum yok. Bir de şu file kısmını gösterelim. Normalde Arpenaz dört nokta bir Family'de e, bu kısım file. Yazın içeride biriken e, sıcak hava basıncını bu kısımlardan, yan kısımlardan atmaya yarıyor. Fakat e, sobalı bir çadırda ısı e, yukarıya çıkacağı için bu kısımdan e, hemen gidiyor ve kayboluyor. Yani çadırın içerisinde ısıtamıyorsunuz. Bu şekilde köşelerden e, dört tane ısıyı geçirmeyen bir bezle kapatmanızda fayda var. Yani pratik olabilir. Gerekiyorsa yazın çok e, rahatsız ederse sizi köşelerden kopartıp veya dikişlerini söküp e, o şekilde kullanabilirsiniz.
Yani bu kısımdan e, söylediğim gibi e, Arpenaz dört nokta bir Family'nin e, görüş açısı çok net değil. Yani sadece şu kısımdaki naylon pencere olduğu için etraftan gelecek e, müdahaleleri vesaire göremiyorsunuz. Bu sebepten dolayı şu boylarda, yani ortalama bir boyda yaptır, yaptırmış olduğumuz bir sineklik var. Bu kısımdan çok rahatlıkla yani e, sol, e, sağ e, kör noktayı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Devamında şu şekilde kapattığımızda şu şekilde kapattığımızda da tabii ki rahatlıkla karşıdan gelecek e, müdahaleleri, engelleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani bu kısım gerçekten geniş bir alan. E, kahvaltınızı edebilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz, oturabilirsiniz, vakit de geçirebilirsiniz. E, yani uygun fiyata, uygun fiyata yapılabilecek e, ve modifiye edilebilecek güzel bir çadır. Yani şu kısımlarında e, karşılıklı olarak e, fermuar kısımlarını görüyorsunuz. Gece buralardan gelecek soğuğu e, bir fermuar ucu yardımıyla birlikte burayı da bağımsız şekilde e, kilitleyebiliyorsunuz. Yani şu köşe kısımlardan ve ön kısımlardan da ciddi anlamda soğuk geliyor. Bunları da engellediğinizde e, ve sobanıza e, birkaç saat arayla odun attığınızda e, rahatlıkla e, soğuk bir geceyi geçirebileceksiniz. Yani şu kısmı da gösterelim. Ee, normalde çadırın alt kısmı e, biraz uğraştırıcı bir şekilde klipslerle geçiyor. Biraz da vakit alıyor. Fakat bu ölçülerine göre yapmış olduğumuz alt branda e, fermuar yardımıyla bu fermuarı bu şekilde çektiğimizde, çadırın içini topladığımızda birkaç saniye içerisinde şu şekilde komple ayırıp katlayıp toplayabiliyorsunuz.
Anne.
Yani Arpenaz dört nokta bir Family çadır için anlatacaklarım bu kadar. Ee, zamanla biz e, ilk aldığımız günden beridir e, bunu kullanarak, test ederek, yani gerektiğinde de soğuğu e, iliklerimize kadar hissederek yavaş yavaş aklımıza geldiği şekilde en uygun yolla olarak e, bunu yaptık. Yani e, bununla alakalı e, birçok arkadaş kamp alanlarında kaldığımızda birçok kişinin e, bunu merak edip çadırınızın içerisine bakabilir miyim? Bu çadıra nasıl soba koydunuz? Isınabiliyor musunuz gibi soruları oluyor. Bunlarla alakalı e, bana D M'den ulaşabilirsiniz. Özel olarak mesaj atabilirsiniz. E, gerektiğince yardımcı olurum.
Anne.
Görüşmek üzere.